on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Amerika Birleşik Devletleri'nin vahşi batı bölgesi, hala kanunların tam olarak işlemediği, sınır kasabalarının hızla geliştiği, ancak aynı zamanda suçun, şiddetin ve belirsizliğin yaygın olduğu sert bir dönemdi. Bu coğrafya, cesur ama bazen de kanun dışı hayatı seçen birçok insanın hikayesine ev sahipliği yaptı. İşte bu sert ve zorlu ortamda tarihin en meşhur haydut çetelerinden biri olarak kabul edilen Dalton kardeşler ortaya çıktı. Dalton kardeşler, gerçek isimleriyle Grattan Grat Dalton, Robert Bob Dalton, Emmett Dalton ve William Bill Dalton'dan oluşan dört kardeşti. İlginç bir şekilde ailelerinin bazı üyeleri başlangıçta kanun adamı olarak görev yapmıştı. Örneğin, bazı kardeşler şerif yardımcılığı ve benzeri pozisyonlarda bulunmuştu. Ancak zamanla kişisel tercihler ve yaşadıkları çevrenin sertliği nedeniyle kardeşler suç dünyasına adım attılar. bin sekiz yüz doksanların sonlarında özellikle Oklahoma ve Kansas civarında etkin olan Dalton kardeşler, banka ve tren soygunlarıyla adlarını duyurdular. Gösterdikleri cesaret ve gözü peklik, onları sadece suçlu değil, aynı zamanda Vahşi Batı'nın efsanevi figürlerinden biri haline getirdi. Soygunlarının çoğu büyük çatışmalarla sonuçlandı. Kasaba halkı, kanun güçleri ve Daltonlar arasında sık sık yaşanan bu silahlı çatışmalar çoğunlukla kanlı ve ölümcül geçti. Dalton kardeşlerin yaşamındaki en önemli dönüm noktası, bin sekiz yüz doksan iki yılında Kansas'ın Coffeyville kasabasında yaşanan olaydı. Bu küçük kasabada Daltonlar aynı anda iki bankayı soymaya kalkıştılar. Ancak planları bekledikleri gibi gitmedi. Kasaba halkı ve polisler aniden müdahale etti ve büyük bir çatışma çıktı. Bu çatışma sırasında Grattan Grat Dalton ve Robert Bob Dalton hayatlarını kaybetti. Emmett Dalton ve William Bill Dalton ise ağır yaralı olarak yakalandı. Bu trajik olay Dalton çetesinin fiilen sonunu getirdi. O dönemde medyanın ve gazetelerin bu çatışmayı abartarak ve büyük bir heyecanla anlatması, Dalton kardeşlerin isimlerinin efsaneleşmesine yol açtı. Onlar artık sadece haydut değil, aynı zamanda Vahşi Batı'nın kanunsuzluk ve özgürlük arasındaki çatışmasının simgesi oldular. Ancak zaman içinde popüler kültür, Dalton kardeşleri çok daha farklı biçimlerde işlemeye başladı. Özellikle çizgi romanlar ve filmler onları komik, beceriksiz ve başarısız soyguncular olarak tasvir etti. En bilinen örneklerden biri, Lucky Luke serisindeki Dalton kardeşlerdir. Bu karakterler, gerçek hayattaki acımasızlıkları ve sertlikleriyle tamamen zıt, eğlence amaçlı yaratılmıştı.
Gerçek Dalton kardeşler, zor koşullar altında hayatta kalmaya çalışan, güçlü aile bağlarına sahip, ancak aynı zamanda şiddet ve suç dünyasının acımasız kurallarıyla karşı karşıya kalan insanlardı. Hikayeleri sadece suç ve şiddetten ibaret değildi. Aynı zamanda hayatta kalma, cesaret, kardeşlik ve trajedi temalarını da barındırıyordu. Daltonlar, Amerikan tarihinin karanlık ve efsanevi yanlarını anlamak isteyenler için önemli bir pencere açar. Vahşi Batı'nın acımasız dünyasında iz bırakan Dalton kardeşlerin yaşamları, tarihçiler ve popüler kültür aracılığıyla günümüzde hala hatırlanmakta, tartışılmakta ve incelenmektedir. Onların hikayesi, cesaret, hırs ve trajedinin iç içe geçtiği bir dönem portresi çizmekte. Vahşi Batı'nın gerçek yüzünü anlamak isteyenler için değerli bir kaynak olmaya devam etmektedir.